Ali Karahasanoğlu, PKK'lılar sana kaç lira verdi Sezgin? Berkin Elvan konusu tekrar gündeme geldiği ilk gün bir mail gelmişti. Mailde yazılanları köşeme taşıyayım taşımayayım diye kendi vicdanımda çok tartıştım. Sonunda gerek yok, onlar istedikleri kadar saldırsınlar, ölümleri bile istismar etsinler, çocukları bile istismar etsinler, sağlık olsun dedim. Es geçtim. Ama biz es geçtikçe birileri soytarılıklarını sürdürüyorlar, İstismara devam ediyorlar. Berkin Elvan'ın cenaze törenini bahane edip iki insanın daha öldüğü gerçeğini unutturmak istiyorlar. Gözlerini kan kan diye döndüğünü unutturulmak isteniyor. Yavuz Bingöl'ü tanımam, sempatim de yoktur. Alternatifi konumunda muhafazakar sanatçılar varken haksız rekabet oluşturulacak şekilde bizim sanatçılara gerek yok, solcu olsun dışarıdan da sempati kazanalım planıyla kamu kaynaklarından desteklendiği iddiaları doğruysa tasvip etmem de mümkün değil. Ama Yavuz Bingöl'e kaç para verdiniz diye Sezgin Tanrıkulu'nun başbakana yönelttiği bir soru özetlenirse, internet siteleri bu başlığı atarsa artık yazmaktan kaçamayacağım. Kimse kusuruma bakmasın. Önce Sezgin Tanrıkulu'ndan başlayalım. Soralım bu CHP milletvekiline. Türkiye'de binlerce askerin, binlerce polisin, binlerce sivil vatandaşın ölümüne sebep olan PKK terör örgütü militanlarından kaç lira aldın? Unuttuysan hatırlatayım. Diyarbakır'da onlarca davada teröristlerin avukatlığını yaptın. Yetmedi, Türkiye'yi AİHM'e şikayet ettin. Orada teröristlerin avukatlığını yaptın. Söyle bakalım, kaç lira aldın PKK'lı teröristlerden? Kaç yüz bin lira aldın eli kanlı teröristlerden? Binlerce insanımızın ölümüne sebep olan, devletin trilyonlarca liralık maddi zarara uğramasına sebep olan bir terör örgütünün mensuplarının avukatlığını yaparak kaç lira kazandın? Söyle, utanma söyle Sezgin Tanrıkulu. Sonra sor Yavuz Bingöl kamudan kaç lira aldı diye. Sen teröristlerin avukatlığını yaparak kendi aldığın paraları söyledikten sonra ben de seninle birlikte sorayım. Muhafazakar Parti'nin yöneticilerine kaç lira ödediniz solcu türkücüye? Burada ne var ki yazıp yazmamakta tereddüt edesin? Kaldı ki Tanrıkulu'nun sorusu daha dünkü olay, kaç gündür tartışılan olayla ne ilgisi var diyeceksiniz. Doğru, yazma konusunda tereddüt duyduğum konu Sezgin Tanrıkulu'nun PKK'lı teröristlerin avukatlığını yaptığı gerçeğiydi. Sezgin Tanrıkulu'nun Başbakan Ahmet Davutoğlu'na sorusu ve dahası o sorunun medyada yer alış şekli bendeki siniri zirveye çıkardı. Tereddüt yaşadığım bana gönderilen maildeki Berkin Elvan'ın anne babasıyla ilgili iddiaydı. İddia şu: Berkin Elvan üzerinden sürekli istismar amaçlayanlar, Berkin Elvan'ın anne ve babasının yeni bir eve taşınma masraflarını karşıladıkları gibi Anne babayı sürekli kendi istedikleri şekilde konuşabilecekleri bir noktada tutmak için kontrollerindeki iş yerlerinde de işe başlattılar. Daha önce çalıştıkları iş yerlerinde asgari ücret alabilen bu kişiler birdenbire iki misli maaşla çalışmaya başladılar. Hatta, hatta dedim ama daha fazlasını yazmayayım. Yanlış da yapmış olsalar, tuzağa düşürülmüş de olsalar, tuzağa düşme konusunda kendileri birazcık gönüllü gibi duruyorlarsa da 14 yaşındaki çocuğu ölmüş anne baba üzerinden kirli siyasi emellerini gerçekleştirmek isteyenlerin oyununa biz de düşmeyelim. Her şeyi yazmayalım, işi kararında bırakalım. O anne babaya da çevrenizdeki istismarcılara dikkat edin diyerek hatırlatma yapmakla yetinelim. Birileri sizi işe aldılar diye oğlu da aynı şekilde vurulsun beddualarını etme hakları olmadığını belirtelim. Aleviyiz deyip, Alevi olmak eline beline diline sahip olmaktır. Kim hangi Aleviden ne zarar görmüş deyip ardından da beddua etmek ne derece tutarlı bir davranıştır. O çocuğu sokağa çıkartanlar, yüzüne maske taktıranlar, eline sapan verenler, öldükten sonra da başbakana katil diye bağırmanız için sizi kışkırtanlar, arkasından iki insanın daha ölümüne sebep olanlar. Şimdi o ölümün aylar sonrasında da senin oğlun da aynı şekilde vurulsun bedduaları ettirenler. Bu ülkede kardeş kavgası isteyenlerdir. O anne baba da artık bunları görmeli. Medyadaki ahlaksız tahrikçilerin oyununa gelmemeli. Düşürüldükleri tuzaktan kurtulmalılar. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.